Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle küpümü kıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorsunuz. E, şuradan bir parçasını çıkaracağım. Allah Allah. Dı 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 dı. Das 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 das. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kırıldı. Ama arkadaşlar hala çok lan parçası düşüyor. Görüyorsunuz bir parçası da düştü. Bir parçası daha düştü. Üç tane parçası çıktı. Yavaş yavaş bunlar da çıkacak. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz yani küp gitti. Gitti. Başka çıkmıyor ama. Artık böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle şu küpün hali, son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bunu geri tamir edeceğim çünkü bunu Mehmet bana hediye etmişti. Aslında arkadaşlar ben kendime yeni küp almıştım. Sonra onu Mehmet'e vermiştim. Mehmet de bunu bana takasta verdiği için bu Mehmet'ten bana kalan bir hatıra diye arkadaşlar geri yapacağım. Tamir edeceğim. Yani tamir etmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Küpün son hali.